Perakende Saati'ne hoş geldiniz. Bu hafta konuklarımız Teknosa Genel Müdürü Necil Oyman ve gazeteci Necla Dalan. Bu hafta sonu sizinle birlikte teknoloji perakendeciliğini masaya yatıracağız. Taksit sınırlandırmasının sektöre etkilerini değerlendireceğiz. Yabancı oyuncuların neden Türkiye'de başarısız olduğunu tartışacağız. Ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Necil Bey, sizinle başlamak istiyorum. Yaz sezonu nasıl geçiyor teknoloji perakendeciliğinde? Önceki yıla kıyaslarsak nasıl bir tablo var karşımızda?
Şimdi 2014 yılı tabii yaz sezonu 2014 yılının başında yaşanan durgunluklardan sonra zaten iyi geçmesi beklenen bir sezondu. Bir de 4 senede bir olan Dünya Kupası'nın bereketi, Babalar Günü, okulların kapanışı. Dolayısıyla 2014'ün Haziran ayından itibaren sektörde ciddi bir hareketlenme görüyoruz. Ama senenin geneline baktığımız zaman, çünkü geçen seneyle karşılaştırmak biraz zor olacak. Geçen seneki oyunla, geçen seneki piyasalarla bu seneki piyasaların bir olmadığını eğer düşünürsek, geçen sene oraya oranla çok yüksek bir büyüme halinde değil sektör. Ama yine de bu yılın içerisindeki ilk aylara göre özellikle televizyon satışlarında, Babalar Günü'nün satışlarında, cep telefonlarında, aynı zamanda okulların kapandığı döneme gelen öğrenciler için tabletler, fabletler, bu tür ürünlerde bir hareketlilik var.
Peki bu oranları rakamlara dökebilir miyiz acaba? Bu yaz en çok hangi segmentte büyüme gerçekleşti?
İşte kategori olarak bakıyoruz biz burada. Televizyonlarda ciddi bir büyüme gördük geçen seneye göre. Tabii Dünya Kupası'nın etkisini daha fazla da bekliyorduk açıkçası. Türk milli takımının olmaması, maçların Brezilya'da olması ve saatlerin bizim biraz saatlerimize uygun olmamasından dolayı beklediğimiz kadar yüksek bir potansiyel görmedik. Ama yine de televizyon satışlarını geçen seneden çok daha yukarıya taşıdı. Bununla birlikte yeni ürün gruplarında hareketlilik oldu. Özellikle tabletler bildiğiniz üzere çok hızlı büyüyen bir kategori ve okulların kapanışıyla birlikte özellikle genç kısmın büyük rağbet gösterdiği bir ürün grubu oldu. Tablet her sene büyüdüğü için 2 seneden beri Haziran ayında tabii önemli bir pazardı, önemli bir ay, bir fırsattı. Orada bir büyüme gördük. Onunla birlikte baktığımızda evlilik sezonuna girdik yazla birlikte. Orada ciddi bir büyüme yakaladık. Tabii ben bunu Teknosa özelinde söyleyebilirim. Şu anda GfK rakamları, bağımsız araştırma kuruluşlarının rakamları henüz açıklanmadı ama biz payımızı %40'lara getirdik. TSS kanalı içerisinde, teknolojik marketlerde, beyaz eşyada. Tabletler zaten şu anda yaklaşık 10 tabletin 4'ünü 5'ini Teknosa satıyor durumda. Televizyonda da yine 10 televizyonun 5-5,5'unu özellikle bu son teknoloji ürünleri 4K dediğimiz işte Çözünürlükleri çok yüksek ürünlerin talebi bu Haziran ayında daha fazla oldu.
Peki döviz kurunda önemli bir artış oldu. Geriye de gitmedi. Bunun maliyetlere etkisi ne oldu? Ve de tabii ki teknolojik ürünlerin fiyatına etkisi olduğunu tahmin ediyorum. Tüketiciyi nasıl etkiledi bu durum?
Şimdi dövizlerdeki artış zaten tüketici güvenini en çok etkileyen çıktılardan birisi ve onu biz sene başında yaşadık. Özellikle Aralık ayından başlayan artış trendi Şubat ayına kadar nereden baksanız bir %25 seviyesinde bir büyüme yakaladı. O dönemde üreticilerle görüşmelerimiz sonucu zaten bizim TL bazında fiyatlamamızdan ve TL bazında satın alma yapmamızdan dolayı bunun etkisini görmedik. Ama hep şunu dedik şimdi, bugün stoklarımızda TL bazında ürünler var fakat bittiğinde ne yapacağız, yerine ne koyacağız? Orada da biraz hem perakendeciler hem üreticiler bir takım pazarın durgunluğunu hareketlendirmek adına buradaki marj hedeflerinde oynamalar yarattılar ve tüketiciye şu anda döviz fiyatlarından dolayı yansıyan olumsuz bir etki olmadığını söyleyebilirim. Kategorilerinin nerede baksanız %90'ında böyle bir etki yaşanmadı. Ama döviz fiyatlarındaki artış, dövizlerdeki artış bizim gibi perakendecilere, işte kiralarını dövizle ödeyenlere olumsuz etkiler yarattı. Bu seneki maliyetlerimize baktığımızda en yüksek maliyet artışını zaten dövizde gördük. Dolayısıyla perakendeciler AVM'lerle, kiralama yapan şirketlerle bu anlamda anlaşma yoluna gittiler ama tüketici tarafına baktığımızda çok olumsuz bir etkisini görmedik.
Peki kategorilerin %90'ında bir fark olmadı dediniz.
Evet.
Geri kalan %10'luk kısmı ne oluşturuyor?
Bu işte yeni gelen ürünlerde özellikle televizyonlarda, yeni televizyonlarda, yeni teknoloji ürünlerde bunlar tabii çok yüksek maliyetli ürünler. Buralarda pek marjlar indirim yapmaya imkan tanımadı, müsait değil.
Müsait değil.
Ama onun dışındaki bir alt segmentteki ürünlerin hepsi ki zaten televizyon satışlarının nereden baksanız %80-90'ında orada büyük bir sıçrama olmadı.
Necla Dalan da çok deneyimli bir teknoloji gazetecisi. Ona ben sormak istiyorum. Tüketicinin Türkiye'deki bu fiyat hassasiyetini nasıl değerlendiriyorsun? Biraz verimlilik geri planda mı bizim ülkemizde?
Tüketicinin hassasiyeti önemli bir konu tabii. Her zaman için öncelikle bir ürünün, yeni çıkan bir ürünün özellikle tabii ki akıllı mı değil mi, teknolojinin en son durumlarını yansıtıyor mu onlara bakıyorlar ama öncelikle fiyat çok önemli hale geliyor onlar için. Verimlilikten çok fiyat önemli diyebiliriz. Bütçesine uygun mu? Gerçi şimdi o kadar çok kanal var ki ve her kanalda da farklı fiyat alternatifleri sunulduğu için seçme şansları da çok. O yüzden de daha fazla fiyat odaklı bakıyorlar. Kim ne kadar ucuz ve uygun fiyatta onları sunuyorsa o kanala yönelmeyi tercih ediyor. Ya da operatör destekli, o operatör kaynaklı bayilerden almak şeklinde olabiliyor. Ama bir gerçek var. Ürünün özelliklerinden ve akıllılığından, yapabileceklerinden çok Fiyatı birinci sırada diyebiliriz. Verimlilik belki iki, belki hatta üç, dördüncü sırada geliyor diyebiliriz.
Size göre nedir peki Türkiye'de tüketicinin odak noktası?
Ben bunu Türkiye'de diye bakmıyorum. Dünyanın her yerinde fiyata odaklı tüketiciler mevcut. Dolayısıyla bu sebepten dolayı tüketicileri segmente ediyoruz. Kim fiyata daha odaklı, kim fonksiyonlara odaklı, kim kullanışlılığa odaklı. Ama genel olarak fiyata bir odaklılık söz konusu. Özellikle gelir seviyesinin henüz artmakta olan ülkelerde insanlar tabii gelirlerinin büyük bir bölümünü daha uygun ürünlerle harcamak istiyorlar, gider haline getirmek istiyorlar. Bu anlamda baktığımızda tabii ürün gamınızın ne kadar kuvvetli olduğu, ne kadar satın alma gücünüzün olduğu, ne kadar yaygınlığa sahip olduğunuz tüketiciye aslında bir artı değer yaratıyor. Bugün işte 300'den fazla mağazamız var, 310 mağaza ve Türkiye'deki elektronik perakende işinde çok ciddi bir satın alma yapıyoruz. Dolayısıyla çok satmanın avantajını burada tüketicilerimize yansıtıyoruz. Daha uygun fiyatları ve daha fazla seçeneklerle. Bugün işte bir tablet konuşuyorsak 10 farklı tablet var. Bir televizyon konuşuyorsak 20 farklı televizyon var.
Hani her fiyat kategorisine hitap edecek çeşitliliği sağlamak önemli galiba.
Kategorisine göre tabii kesinlikle kesinlikle yani o çözümü sunabilirseniz eğer artık ondan sonra iş profesyonel olarak ürünlerle ilgilenen tüketicilere kalıyor. Yani nasıl kullanacaksınız bunu? Sadece oyun için alıyorsanız bambaşka bir tablet kullanmanız lazım. Tabletten yola çıktık. Ama burada işte Word, Excel kullanacaksanız başka işler olması lazım. Resimlerinizi eğer depolayacaksanız başka bir özelliği olması lazım. Burada müşterinin ihtiyacını iyi anlamak lazım. Yani bizim gibi örneğin Teknosa'da yaklaşık 4000 kişi çalışıyoruz. Bunun 3500 kişisi sahada ve sürekli akademimizde eğitim veriyoruz. Müşterinin ihtiyaçlarına ve beklentilerine yönelik çözümler sunabilmek adına. Buradan yola çıkarak eğer tüketicinin ihtiyacını doğru belirlerseniz ve ona yönelik ürünler ve çözümler sunabilirseniz bir anda da fiyatın geri planda kaldığını görebiliyorsunuz. Yani biz bunu sahada çok net görüyoruz. Ama genel...
Tabii hep fiyat konuşuyoruz ama aslında satın alma koşulları da çok önemli, öyle değil mi?
Evet.
Bu yılın başından itibaren artık maksimum taksit sayısı 9'a indirildi. 12 taksitle hani tüketicinin alıştığı o satın alma yapılamıyor.
Evet.
Bir de cep telefonunda hiç taksit yok.
Cep telefonu hiç yapılamıyor.
Hiç yapılmıyor.
Şimdi bu nasıl etkiledi peki sizin piyasanızı?
Yani pazardaki bu oyun şartlar değişirken biraz bundan bahsettim. Yani geçen sene 2013'ün ikinci yarısından itibaren 2014 yılının ekonomik durumu belirlenirken işte ihracata dayalı, dışa bağlı, iç tüketimin biraz fren yapılıp tasarrufa yönlenerek bir büyüme planlandığında bunu 2013 yılından beri hissetmeye başladık. Bankaların karşılıkları arttırıldı. Kredi kartlarındaki en az ödeme tutarı %40 seviyelerine geldi. Kredi kartlarının limitleri tek limit halinde toplandı ve 2013 yılında Ocak-Ağustos döneminde kredi kartları harcamaları bir evvelki yıla göre %20 artmıştı örneğin. Tam rakamlar 3 aşağı 5 yukarı böyle. Elektronik harcaması o %20'nin üzerindeydi, %25 seviyesindeydi. Ama 2013'ün Ağustos'undan Aralık'a kadar olan dönemde toplam kredi kartı harcamaları %15 artarken elektronik harcamaları %10 seviyesinde arttı. Yani toplam harcamanın altında. O yüzden Ağustos'tan gelen bir yapı vardı. Ocak ayı içerisinde bu anons edildi. Kredi kartları artık dediler ki 9 taksit olacak ve cep telefonu, kuyum gibi harcamalara da 0 taksit olacak.
Taksitsiz satış.
Bu beklenen açıklama talebi erkene çekti. Yani Şubat, Mart, Nisan ayında telefon alacaklar. Önceden Ocak ayında aldı. Hatta herkes 0 taksit diye algıladı ve Ocak ayları perakende sektörünün en zayıf ayıdır. Çünkü çok kuvvetli bir Aralık ayından çıkarsınız.
Yılbaşını geride bırakırsınız.
Yılbaşıdır, aynen öyle, geri bırakırsınız ama biz neredeyse belki de 2014 yılının en iyi cirolarını Ocak ayında yaptık. Arkasından kredi kartlarındaki 9 taksit, ki bu çok hayatı değiştirmiyor. Zaten tüketicilerin tercihi ortalama 9 ila 9-10 taksit arasında. Ama cep telefonunda çok önemli bir düşüş yaşamasına sebep oldu.
Ne kadar düşüş oldu cep telefonu satışlarında bu yıl?
Valla sektörde o dönemde hatırladığım kadarıyla %40'lık, %50'lik bir düşüşler yaşadık cep telefonunda.
Peki hiç geri toplamaya başlamadı mı sektör bunu? Yani alışmadı mı tüketici?
Başladı, başladı, başladı. Çünkü cep telefonu hayatın vazgeçilmez bir parçası. Yani insanlar her şeyden vazgeçiyorlar bugün ama cep telefonundan vazgeçmiyorlar. Eminim ki evden çıktığınızda cüzdansız gideceğiniz yere gidersiniz ama cep telefonunuzu bıraktığınızda mümkün değil. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz, dönüp cep telefonunu alıyorsunuz. Dolayısıyla bir commodity ürün gibi mutlaka ve mutlaka insanlar bunu yerine koymaya başlıyorlar. Aynı zamanda teknoloji de çok hızlı ilerliyor. Yani bir önceki cep telefonunuzla yeni cep telefonunuz arasında fonksiyon anlamında çok farklılıklar oluyor.
Burada ben bir şey izninle soracağım. Bu cep telefonlarını taksit sınırlamasından sonra fiyat aralığında da bildiğim kadarıyla tüketicilerde böyle bir tercihlerde oynama oldu.
Lütfen.
Daha hani orta karar telefonları hem akıllı hem orta karar daha uygun fiyata yöneldiler gibi.
Hı hı.
O konuda nasıl sizde durum?
Doğru. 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 Sadece tüketicilerin yönelmesinden değil, üreticiler de aslında buradaki boşluğu görüp daha uygun fiyatlı akıllı telefonlar üretimine geçtiler, modellemesini yaptılar. Ama hala bugün bir akıllı telefonun ortalama fiyatı 800 ila 1000 TL arasında. Bu yine tek başına tüketicinin tek taksitle ya da peşin alması anlamında kolay bir çözüm değil. Burada da tüketici kredileri devreye girdi aslında. Şimdi bugüne kadar alıştığımız tüketici kredi modeli bankaya gidip evraklarınızı imzalayıp bir takım evraklar verip arkasından kredinizin gelmesini bekliyordunuz ama bu yeni dünyada biz Mayıs ayında gibi konuşurken 10 dakikada krediyi nasıl veririz diye düşünüyorduk mağazalarımızda. Bugün 10 dakikada mağazada kredi verir hale geldik.
Nasıl bir yöntem buldunuz?
Bir kere bir ortağımız var tabii bu anlamda. Bankalardan birisiyle çalışıyoruz. Bizimle aynı renge sahip. Dolayısıyla orada bir yazılım sağladık. Önce bu yazılımı tüm mağazalarımızdaki bilgisayarlarımıza yükledik. Müşteri geldiğinde mağazamıza bir SMS atıyor bankaya. SMS'ten anında çok önemli bir detay, sizi şu numaradan arayacaklar hemen diyor. Tanımadığınız numarasını açmayan birçok insan var. Dolayısıyla gerçekten bir dakika sonra aranıyor. Sizden TC kimlik numaranızı ve bir takım bilgilerinizi aldıktan sonra yine SMS krediniz onaylanmıştır. Şu kodla mağazaya gidin, kasaya gidin diyor. Ve işte ne kadarlık kredi ise oradan kredisini alıyor. Tüketici ürününü alıp çıkıyor. Sadece cep telefonu için değil, bunu birçok üründe de kullanır hale olduk ama verdiğimiz kredilerin %75'i şu anda cep telefonunda. Yani tüketici cep telefonundaki çaresizliğini tüketici kredisiyle doldurmaya çalışıyor. Gerçekten burada tüketicilere hak vermek lazım. Çünkü ürünler hayatımızı çok kolaylaştıran ürünler. Yani bir cep telefonuna sahip olmak demek, maillerinizi okumak demek, televizyonunuzu seyretmek demek, gazetenizi seyretmek demek, sizin programı oradan seyretmek demek, insanlarla sosyalleşmek demek, dünyayı takip etmek demek, müzik dinlemek demek, bir yaşam biçimi ve Türkiye'nin genç nüfusu özellikle bu işe çok sahip çıktı. Yani biz dünyada birçok ülkeden daha fazla artık cep telefonlarımızı hakkıyla kullanır hale geldik. O yüzden bu tüketici kredileri biraz hareketlendirmeye başladı.
Peki tüketici kredi derken kurumsal kredi kartı kullanımında taksit sınırlaması yok.
Yok.
Ve anladığım kadarıyla da son dönemde özellikle bu alanda bir patlama var alışverişlerde. Öyle en azından rakamlar onu gösteriyor. Sizin bu %75 kredi cep telefonuna diyorsunuz ya, onun içerisinde kurumsallar var mı yoksa bireysel mi?
Hiç yok.
Sizde kurumsalda durum nedir peki?
Tamamen bilimsel. Valla bu hani o patlamadan daha şu ana kadar yararlanamadık o kurumsal kredi kartlarına ama bizdeki tamamen bireysel, tamamen end user'a, son tüketiciye yönelik bir işlem oluyor. Şubat ayından itibaren aslında bunu biliyorduk. Kurumsal kredi kartları devam edecektir ama tabii Teknosa büyük perakendeci, toptancı işi yapmıyoruz. Yani bizim ana işimiz perakende. Tek tek ürünleri tek tek tüketicilerle buluşturmak. Dolayısıyla biz o anlamda kurumsal satış anlamında ve toplu satış anlamında bir deneyim yaşamadık.
Bankaların farklı bir çözümü daha var bu konuda. Banka kartlarına kredi yüklüyorlar, tüketici kredisi ve tüketici gidip kredi kartı değil de banka kartıyla o krediyi kullanarak, kuyumda da bunu uyguluyorlar.
Evet.
Sizin sektörünüzde de bunu uyguluyorlar. Bu da bir yöntem. Fakat yasak ilk başladığında bambaşka bir yöntem, hani ilk hafta hediye kartlarını kullandırmak taksitle veya işte telefonun kılıfına telefonun fiyatını yükleyip birbiriyle böyle çapraz geçiş yapıp
Hediye kartları.
Evet.
satmak gibi çeşitli yöntemler. Siz nasıl buluyorsunuz bu yöntemleri? Sürdürülebilir mi bunlar?
Değildi zaten ki hemen arkasından ikinci bir bildirgeyle bu Kapı kapanmış oldu.
Yasaklandı zaten.
Bu bankaların alışverişlere banka kredi kartları değil de banka kartlarına taksit işi zaten geçmişten gelen bir uygulama. Yani siz bir alışveriş yaptığınızda hemen arkasından bir mail ya da SMS geliyor. Diyor ki işte bunu şu kadar taksitle ödeyebilirsiniz. Hediye çeki uygulaması da yine aynı zamanda çok uzun dönemden beri, 7-8 seneden beri yaptığımız bir iş. Şirketlere özellikle çalışıyoruz. Ondan sonra onlar çalışanlarına hediye kartlarını veriyorlar. Tabii uygulaması zordur çünkü müşterinin o hediye kartını hangi üründe kullandığını takip etmek zor. Ama sektör sadece TSS kanalı değil diğer kanalda dediğiniz çözümleri bulduktan sonra tekrar bir regülasyon gerektiği çok açık ortaya çıktı. Ve Mayıs'ın sanıyorum 13'üydü, Soma ile aynı gün. Önce saat 10 gibi falan böyle bir kanun hazırlandı ve geçti. Dolayısıyla o tarihten beri sadece ve sadece en fazla alabildiğiniz tüketici kredisidir. Onun dışında başka bir uygulama yok.
Esasında bu tüketici kredisinin ne de çok fazla sıcak bakılmıyor ama BDDK'nın bir açıklaması oldu geçtiğimiz haftalarda. Sektör çok fazla daraldığı için bu kadarına müsaade etmek durumunda hissettiler kendilerini. Necla, sen nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü çok bıçak sırtı bir durum. Sana göre ne kadar sürebilir bu? Sürdürülebilir bir şey mi?
Tüketicinin durumu enteresan. Bir kere ilk uygulama Şubat'ta başlayacak dendiğinde benim bildiğim bilgisayarlarda, laptoplarda, her şeyde bir anda insanlar taksidin kalktığını zannetti.
Öyle bir algı oldu.
Çünkü evet, çünkü kanun net değildi.
Evet.
Neyi kapsadı? Aynı gün içinde ben hatırlıyorum, yılın son günüydü ve arka arkaya açıklamalar yapıldı. Bizzat Ali Babacan, Başbakan Yardımcısı konuya müdahil oldu ve durumu açıkladı. Tüketici önce bir afalladı. Neye uğradığını anlamadı. Nasıl bir uygulama, ki hangi kategorileri kapsadığını anlayamadı. Sonrasında iş netleşince de başlamadan uygulama, Necil Bey'in de söylediği gibi bir an önce ihtiyacı olan da olmayan da bu konuda alışveriş yapmaya yöneldi. Benim gözlemlediğim artık nispeten daha işe alıştı tüketici ve biraz önce de değindiğimiz gibi daha hesaplı, orta fiyat segmentinde yine bir sürü özelliği olan ama cebine daha uygun ürünlere yönelmeyi tercih etti.
Yani kısa vadede bu noktada aslında bir değişiklik beklenmiyor galiba.
Bu noktadan sonra artık bir evet tüketici uyum
Tüketici uyum sağlayacak.
Uyum sağlayacak, doğru.
sağlamaya başladı zaten.
Rekabet de çok güçlü. Bu akıllı telefonlarda, tabletlerde. Şimdi phablet diyorlar bunlar artık. Yani tabletler küçülüyor, telefonlar büyüyor ve phablet diye bir yeni ürün grubu doğuyor. Buradaki yazılımda 3 önemli firma var şu anda pazarda. Bir tanesi iOS, bir tanesi Android, bir tanesi de Windows tabanlı yazılımlar. Dolayısıyla burada da ciddi bir rekabet başladı. İşte bu rekabetten sonra zaten daha böyle ulaşılabilir fiyatlarla ürünlerin ortaya çıkması söz konusu oldu.
O anlamda biraz tüketiciler ileriye gidiyor, biraz üreticiler daha uygun çözümler bulmaya çalışıyor.
Ve orta noktada, evet, orta noktada buluşmuş
Pazarın denge bulmasını bekliyoruz.
Bize biraz da teknoloji trendlerinden bahseder misiniz?
vaziyetteler.
Mesela 1-2 yıl önce renkli beyaz eşyalar <laughs> hayatımıza girdi.
Evet.
İşte kırmızı buzdolapları, yeşil çamaşır makineleri gördük. Önemli satış rakamlarına da ulaştılar. Son dönemde peki var mı böyle yenilikler?
Evet. Çok yenilikler var. Biz de çok heyecanla ve merakla takip ediyoruz. Şöyle bu mobil dünyada büyük hareketlilik var. Ben ilk hatırlıyorum 1994 yılında başladı mobil dünya hayatımıza. İşte internetler oldu. 97 yılında yanlış hatırlamıyorsam ilk bankanın bankacılık uygulaması oldu. Sonra 2009 yılında 3G'ye geçtik. Bu mobil dünya hızlandıkça yanına bu hızlı dünyaya ulaşabilecek ürünler piyasaya sürülmeye başlandı. Şu anda dünya nüfusu yaklaşık 7 milyar, 12 milyar nesnenin internete bağlandığını okuyoruz, takip ediyoruz. 12 milyar nesne, işte bunun içinde telefonlar, bilgisayarlar, laptoplar, televizyonlar, saatler, kesinlikle, kesinlikle.
Kişi başına 2 cihaz düşüyor neredeyse.
Ve şimdi bu teknoloji yatırımı geliştikçe hayal ettiğimiz ürünleri yaşar hale geldik. Bugün görmeye başladık. Üç grupta toplayabilirim bunları. Bir tanesi kişilerin kendilerinin kullandığı işte akıllı telefonları artık saatlerinizde, bilekliklerinizde ve gözlüklerinizde kullanıyorsunuz. Yani bugün yolda giderken telefona bakıyoruz ya da GPS'e, aracın içerisindeki GPS'e bakıyoruz. Artık gözlüğünüze takıp GPS'e bakıyorsunuz. Maç hocaları şu anda yurt dışında kullanılıyor. Bilgi İspanya'da gördüm. Hoca bütün şeyi, maçı ve istatistikleri gözlüğünden takip ediyor. Bu geçen sene uygulandı. Akıllı telefonları şeylere bağlayınca, saatlere bağlayınca artık e-maillerinize buradan cevap verebiliyorsunuz. Alonuzu buradan diyebiliyorsunuz. Tüm sağlık aktivitelerini buradan takip edebiliyorsunuz. Bugün biz şimdi bunu yapacağız herhalde. Bu sinerjiyi sağlamaya çalışıyoruz. Sigorta şirketlerine ne kadar spor yaptığınız gidecek şu bileklik sayesinde ve ona göre sizin sağlık priminiz, riskiniz aşağı inecek.
Poliçeler ona göre düzenlenecek.
Kesinlikle. İşte güneşte ne kadar kaldığınızı söyleyen akıllı bileklikler var. Takip sistemleri var. Bunu kolunuza takıyorsunuz örneğin çocuğunuz için bir alan tanımlanıyor ve o alanın dışına çıktığı anda işte alarmlar çalmaya başlıyor, telefonlar edilmeye başlıyor. Evlerde müthiş cihazlar olmaya başladı. Eskiden akıllı evi baştan dizayn etmek gerekiyordu. Şimdi artık çok kolay. Panjura takılan bir aparatla cep telefonunuzdan gelmeden panjuru indirip kapatıyorsunuz. Buzdolabını soğutup azaltıyorsunuz. Klimaları açıyorsunuz. Araçlar yine aynı şekilde araca gelmeden radyo ayarı yapılıyor, koltuk ayarı yapılıyor. Yani ev, araç, kişisel olarak baktığımızda çok yeni ürünler var. Aynı zamanda bunu oyunla, eğlenceyle de birleştiriyorlar. Bu ürünler dünyada yavaş yavaş şu anda marketlere girmeye başladı. Bizde de Daha çok bileklik olarak ve akıllı saatler olarak şu anda görmeye başladık. Ama çok prematüre, kısa bir dönem içerisindeki 2020 yılında 50 milyara ulaşacağı söyleniyor nesnelerin internetindeki büyüklüğün. Türk tüketicisi de buna çok hızlı adapte olacaktır. Çünkü şu anda akıllı telefonların cirosu %95. Yani telefonların %95'i akıllı telefondan geliyor ve sürekli internettesiniz. Bunları bir de bu cihazlarla eşleştirdiğinizde çok renkli bir dünya olacak.
Şimdi kısa bir ara verelim. Reklamların ardından yeniden burada olacağız.